Sıkıntı olmadı değil mi? Ha iyi tamam. Sonra Özcan abi bir şey bir şey.
İnşallah içiyorsun sen.
Özcan abi bir şey bir şey dediyse kusura bakma.
Yok yok.
Ha iyi sıkıntı yok.
Ben Rodi ile oynayalım.
Tamam. Gelsin oynasın işte biz oynuyoruz zaten.
O daha çok şey yapmıyor. Yavaş seni artık dinliyor.
Gel Erdem.
Artık seni dinliyor bak gidiyor. Seni dinliyor.
Rodi. Rodi gel.
Çağır seni dinliyor artık.
Rodi. Cimin abi hangisine bakayım gelsin işte. Ay Allah. Cimin abi sonra yine su alabilir misiniz ya bir tane? Su alayım. Şimdi var mı istediğin bir şey? Cid- Oynamak istediğin? Yok mu? Senin?
Havalara uçacaksın.
E Gerçekten varsa gel yani.
Havalara uçacaksın.
Ya her neyse istiyorsan gel. Ne diyeyim?
Top düzgün sizi pandayı sokmuştuk bu arada yüzde yüz. Bak şöyle top.
Oyuna devam ediyoruz mu hadi?
Ne?
Körebe devam ediyoruz mu?
Hayır. Ben devam edin.
Kim devam etmek istiyor? Kim resim yapmak istiyor hangisi?
Ben resim.
Resim sen.
Ben de resim.
Sen.
Mavi.
Sen.
Mavi tabii De
Tebeşir. Sen.
Ben mi?
Tebeşir isteyenlere vereyim o zaman gelin.
Ben de verin.
Bir dur, bir tebeşir veren de bir dur.
Ben de.
Kim istiyor tebeşir bir dur.
Beşir. Beşir bende. Ben de Beşir.
Tamam tamam. Ya al hadi al.
Ben de 10 dakika sonra.
Al içinde bir var al. Al tamam al.
Bu ne be?
Bu da benim zaten. Şanslısın. Onu bırak. İyi hadi şanslısın.
Tebeşir.
Vereceğim onu da vereceğim.
Bana büyük, büyük, bana büyük mavi.
Bana da, bana da, bana da tebeşir.
Hayır herkese yetecek kadar vereceğim.
Bana büyük pembe. Bana büyük mavi. Bana büyük pembe.
Bana büyük mavi.
Bana da büyük mavi.
Yok herkese yet- herkese yetecek kadar vereceğim.
Bana büyük.
Hadi sen mavi istiyorsun.
Bana. Bu sarı istiyorum ben.
Vereceğim.
Ben de. Ben sarı. O sarı.
İyi.
Hayır. Ben orada bunu istiyorum. Verme. Ben
Ama çok yok yanında o yüzden. Yetmezse bir daha veririm al.
Abi ben mavi.
Vereceğim vereceğim.
Mavi. Ben de mavi.
Buyurun. Tamam.
Vay.
Her şey maliyeti arttı arkadaşlar. Yani her şey ucuz olsa canı sağ olsun.
Bu yapacağız.
Sonra böceklerine
Bir şey olacak mı?
Yapma.
Abi ben de kolonya.